Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın ikinci sınavlar için yayınlamış olduğu örnek soruları hep birlikte çözeceğiz. Yazılı sınavınıza daha iyi hazırlanmak istiyorsanız, alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız Play Store'dan ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa örnek soruları çözmeye başlıyoruz. O halde birinci soru geliyor. Verilen metni okuyup soruları cevaplayacağız. I have two close friends. Benim iki tane yakın arkadaşım var. Their names are Jack and Richard. Onların adı Jack ve Richard. Jack always tells the truth. Jack her zaman doğruyu söyler. And he makes jokes ve şaka yapar. Richard never changes his mind easily. Richard fikrini kolaylıkla değiştirmez. He always does his homework. O her zaman ödevini yapar. Metni okuduğumuza göre aşağıdaki soruları cevaplayabiliriz. Birinci soru, who is hardworking? Çalışkan olan kimdir? Hardworking çalışkan anlamına gelir. Bu iki kişiden çalışkan olan, ödevini yapan kişi Richard'tır. Kısa bir şekilde Richard diyebilirsiniz ya da uzun bir şekilde Richard is hardworking diyebilirsiniz. İkinci soru, who is honest? Dürüst olan kimdir? Dürüst olan her zaman doğruyu söyleyen Jack'tir. Kısa bir halde Jack de diyebilirsiniz ama ben uzun yazmak istiyorum diyorsanız Jack is honest şeklinde kullanabilirsiniz. Birinci soru kolaydı. Eminim birçoğunuz doğru cevapladınız. İkinci soruya geçebiliriz. Şimdiki soru size sorulmuş bir soru. Kendi günlük rutinlerinizle ilgili 3 tane cümle yazmanız isteniyor. Bu cümleleri yazmanın bir şartı var. Cümleler içerisinde sıklık zarflarından bir tanesi olacak. Always daima, usually genellikle, sometimes bazen, never asla demektir. Bunlardan bir tanesini cümleler içerisinde kullanmanız gerekiyor. Ben dördünü de kullanarak 4 tane cümle yazacağım. Siz bu cümleleri örnek alarak kendi cümlelerinizi oluşturabilirsiniz. Örneğin, I always get up at 7 o'clock. Ben daima 7'de kalkarım. I usually go to school by bus. Ben genellikle okula otobüsle giderim. I sometimes ride a bike after school. Okuldan sonra bazen bisiklet sürerim. I never play computer games. Ben asla bilgisayar oyunları oynamam. Siz de bu cümleleri örnek alarak kendi cümlelerinizi oluşturabilirsiniz. Thomas Edison hakkında bir paragraf okuyup soruları cevaplayacağız. Thomas Edison was born in 1847 in the USA. Thomas Edison 1847'de Amerika'da doğdu. He started school when he was 8 years old. 8 yaşındayken okula başladı. Thomas rarely went to school. Nadiren okula gitti. At the age of 12, he left school and started to work at a newsagent's. 12 yaşında okulu bıraktı ve bir gazetecide çalışmaya başladı.
Edison 19 yaşındayken bir şeyler icat etmeye başlıyor ve 1879'da elektrikli ampul icat ediyor. Verilen paragrafı okuduk. Soruları cevaplayabiliriz. Birinci soru, When was Edison born? Edison ne zaman doğdu? Kısacası in 1847 diyebiliriz. Tarihleri okurken ikili şekilde okuruz. Önce 18, daha sonra 47'yi okumamız gerekiyor. 1847 yani 1847'de doğdu. Eğer uzun bir şekilde cümle kurarak cevap vermek istiyorsanız he was born in dedikten sonra tarihi söyleyebilirsiniz. İkinci soru, 1879'da o neyi icat etti? 1879'da elektrikli ampul icat ediyor. Kısacası the electrical bulb diyebiliriz ya da he invented the electric bulb dedikten sonra hangi tarihte icat ettiyse onu da sonuna ekleyebiliriz. Bu tarz bilim adamlarının hayatları ile ilgili bir paragraf karşınıza gelecek. Bu yüzden bunlarla ilgili pratik yapmayı unutmayın. Mary'nin dün yaptığı aktiviteler ve bu aktivitelerin saatleriyle ilgili bir tablo var. Bu tabloyu inceleyeceğiz. Mary'nin dün yapmış olduğu aktivitelerle ilgili 3 tane cümle kurmamız gerekiyor. Biz tablodaki aktivitelerin hepsiyle ilgili birer tane cümle kuralım. Örneğin Mary saat 10'da spor yapıyor. Bu cümleyi şöyle yazabiliriz. Mary did sport at 10 a.m. yesterday. Dün sabah 10'da Mary spor yaptı. Cümleler dünle ilgili olduğu için geçmiş zaman kullanmamız gerekiyor. İkinci aktivitede öğleden sonra saat 1'de film izliyor. Mary watched a movie at 1 p.m. yesterday. Dün saat 1'de film izledi. Üçüncü aktivitede ise hafif tempolu koşuya gidiyor. Bunu da öğleden sonra saat 4'te yapıyor. He went jogging at 4 p.m. yesterday. Son aktivitede ise saat 7'de arkadaşlarıyla buluşuyor. He met her friend at 7 p.m. yesterday. Dün saat 7'de arkadaşlarıyla buluştu. Sıradaki metin fillerle ilgili. Filler büyük memelilerdir. Onların geniş kulakları, uzun hortumları vardır. Onlar çimenleri ve yaprakları yerler. Onların nesli tükenmek üzeredir çünkü insanlar fil dişleri için onları avlıyorlar. Metni okuduk. Birinci soru, What do elephants eat? Filler ne yiyor diye soruyor. Fillerin yediği şey çimenler ve yapraklardır. Grass and leaves diyebilirsiniz. Ama eğer uzun bir cevap vermek istiyorsanız, cümle kurmak istiyorsanız they eat, onlar yiyorlar demek. They eat grass and leaves. Onlar çimen ve yaprakları yiyorlar. İkinci soru, onların nesli neden tükenmek üzere? Onların nesli tükenmek üzere çünkü insanlar dişler için onları avlıyorlar. Because çünkü anlamına gelir. İki şekilde cevap verebilirsiniz. Because people hunt them for their tusks. İnsanlar onları dişler için avlıyorlar. Uzun bir şekilde cevap vermek istiyorsanız they are in danger of becoming extinct. Onlar tükenmek üzereler because çünkü people hunt them for their tusk. İnsanlar dişleri için onları avlıyorlar. İki şekilde de cevap verebilirsiniz.
Bu soruları kendi cümlelerinizde cevaplamanız gerekiyor. Örnek olması için ben birkaç tane cümle yazacağım. What should we do to protect wildlife? Vahşi hayatı korumak için ne yapmalıyız? Vahşi hayatı korumak için ormanları koruyup daha fazla ağaç ekebiliriz. We should protect forest and plant a lot of trees. Ormanları koruyup çok fazla ağaçlar ekebiliriz. Ya da we should protect endangered animals. Nesli tükenmek üzere olan hayvanları koruyabiliriz. Sizin de aklınıza gelen cümleler varsa bunları yazabilirsiniz. İkinci soru. Give two examples of wild animals. Vahşi hayvanlara iki tane örnek verin. Buraya çeşitli hayvan isimleri yazabilirsiniz. Örneğin eagle and crocodile, yani kartal ve timsah ya da lion and bear, aslan ve ayı, giraffe and zebra, zürafa ve zebra, shark and lizard, köpek balığı ve kertenkele. Aklınıza gelen iki tane vahşi hayvan ismini yazabilirsiniz. Şimdiki soru comparative konusudur. Yani karşılaştırma yapmak. Bu konu oldukça önemli. Bu yüzden uygulamayı kullanarak bol bol test çözebilirsiniz. İki şeyi birbiriyle kıyaslarken, karşılaştırırken comparative denilen yapıları kullanırız. Bunu yaparken iki tane temel kuralımız var. Birincisi, eğer parantez içerisinde verilen sıfat tek heceyle okunan bir sıfatsa sonuna er ekledikten sonra yanına than yazarız. Eğer içerisinde birden fazla ünlü harf varsa, uzun bir kelime ise başına more ekleriz, kelimenin kendisini yazdıktan sonra than yazarız. Ufak tefek kurallar da bulunuyor ama temel iki kural budur. Bu kuralları göz önünde bulundurarak boşlukları çözeceğiz. Birinci soru, Jane Eric'ten daha cömerttir. Generous, cömert demektir. Gördüğünüz gibi birden fazla heceyle okuyoruz. İçerisinde birden fazla ünlü harf var. Daha cömert anlamı katabilmek için more generous olarak yazarız. Eğer sonunda than ifadesi varsa bir daha than yazmamıza gerek yok. Burada boşluktan sonra bulunuyor, o yüzden yazmayacağız. İkinci soru, benim amcam babamdan daha yaşlıdır. Old, yaşlı anlamına geliyor. Daha yaşlı derken kısa bir sıfat olduğundan dolayı tek heceyle okuduğumuzdan dolayı older şeklinde yazarız. Maria'nın saçları benim saçlarımdan daha uzundur. Long, uzun demektir. Daha uzun yapacaksak eğer tek heceli olduğundan dolayı longer şeklinde yazarız. Tim, Anne'den daha smart yani daha zekidir. Smart, zeki anlamına gelir. Tek hecede okuduğumuzdan dolayı karşılaştırma yaparken smarter olarak yazarız. Şimdiki paragraf Jane hakkında. Jane farklı tür sporlar yapmayı seviyor ama onun en sevdiği spor bisiklet sürmektir. Onun bisiklet sürme sporu için belli başlı özel ekipmanlara ihtiyacı vardır. Bunlar dizlik ve kasktır. Paragraf bu şekilde. Şimdi sorulara geçebiliriz.
What is Jane's favorite sports? Jane'in en sevdiği favori sporu hangisidir? O cycling yani bisiklet sürmedir. Kısacası cycling de yazabilirsiniz ama eğer cümle kurmak istiyorsanız her favorite sport is cycling diyebilirsiniz. Onun favori sporu bisiklet sürmektir. İkinci soru. Jane'in en sevdiği sporu yapabilmesi için hangi ekipmanlara ihtiyacı vardır? Bu spor için knee pads yani dizlik ve helmet kaska ihtiyacı vardır. Eğer uzun bir şekilde cümle kuracaksak need kelimesi ihtiyacı olmak anlamına gelir. Jane needs knee pad and a helmet to do this sport. Bu sporu yapabilmesi için dizliklere ve bir tane kaska ihtiyacı var. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Tom hakkında bir paragraf okuyacağız. Tom is my grandfather. Tom benim büyük babamdır. O 7 Mayıs 1950'de doğdu. Paris'te büyüdü. O hukuk profesörüdür. O 19 Haziran 1975'te üniversiteden mezun oldu. 24 Ağustos 1977'de ise evlendi. 22 Temmuz 2005'te ise emekli oldu. Tom'un hayatını okuduk. Soruları çözebiliriz. Where did Tom grow up? Grow up büyümek demektir. Tom nerede büyüdü? Eğer bir soru where diye başlıyorsa nerede anlamına gelir. Yani bize yerini soruyor. Büyüdüğü yer in Paris, Paris'te diyebiliriz. Eğer cümle kurmak istiyorsak he grew up in Paris. O Paris'te büyüdü. İkinci soru, when did Tom get married? Tom ne zaman evlendi? Eğer bir soru when ile başlıyorsa onun zamanını soruyor. Evlendiği vakit 24 Ağustos 1977'dir. He got married diye başlayıp tarihi yazabiliriz. Eğer böyle uzun bir tarih yazacaksanız hem gününü, ayını hem de yılını belirtecekseniz tarihten önce on kullanmanız gerekiyor. Üçüncü soruda ise Tom'un mesleğini soruyor. Tom bir hukuk profesörüdür. Eğer kısa cevap vereceksek a law professor diyebiliriz ya da he was diye başlayıp mesleğini yazabiliriz. Dev pandalar hakkında bir metin okuyacağız. Büyük dev pandalar Asya'daki bambu ormanlarında yaşar. Yaprakları ve meyveleri yerler. 2 metreye kadar ölçümleri yapılabilir. Onların nesli tükenmek üzeredir çünkü insanlar onların yaşam alanlarını tahrip etmişlerdir. Metin bu şekilde. Birinci soru. What do giant pandas eat? Dev pandalar ne yerler? Onların yiyecekleri yapraklar ve meyvelerdir. Leaves and fruits. Eğer uzun bir şekilde cevap vereceksek they eat leaves and fruits diyebiliriz. Onlar yaprakları ve meyveleri yerler. Where do giant pandas live?
Dev pandalar nerede yaşarlar? Where, nerede diye sorar. Onlar bambu ormanlarında yaşarlar. Kısacası in the bamboo forest diyebiliriz. Ya da uzun bir halde they live in the bamboo forest in Asia şeklinde cevap verebiliriz. They live, onlar yaşarlar demek. Buradaki live kelimesi yaşamak anlamına gelir. Üçüncü soruda ise nesilleri neden tükenmek üzeredir diyor. Nesilleri tükenmek üzere çünkü insanlar onların yaşadıkları alanları tahrip etmişlerdir. Because çünkü anlamına gelir. Because people are destroying their habitats. Onların yaşam alanlarını insanlar tahrip etmişlerdir. Destroy kelimesi tahrip etmek anlamına gelir. Buradaki habitat kelimesi ise yaşam alanı demektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazılıdan 100 almak için yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz. App Store'dan ve Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirip kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Hepinize şimdiden başarılar.